Selamünaleyküm arkadaşlar. Karaköy iskelesinin oradayız. Hadi bakalım merada durum ne? Sevgili dostlarım. Vallahi şurada ufak bir iskelenin önünde bir yoğunluk var. Şimdi oraya gidelim. Oraya doğru ilerleyelim bakalım. Vallahi balık yok arkadaşlar iskelede. Ben şu an göremedim, bilmiyorum. İstavrit'e mi attılar? Onu da bilmiyorum. Kovalar bomboş. Kovalar bomboş. Atıyorlar ama boş çıkıyor. Karaköy iskelesinin yanı verimsiz geçince şimdi de köprüye çıktık arkadaşlar. Bakalım köprüde durum ne? Bir önceki videomda sağ taraftaydım. Kasımpaşa tarafına bakan bölgedeydim. Şimdi de Beşiktaş tarafına bakan bölgedeyim. Köprünün üstünde geziyoruz. Güzel. Kefal var. Kefallere devam. Kefalciler. Bu şekilde. Manzara. Case. Evet. Çılgınlık, balık çılgınlığı devam ediyor. Balık çılgınlığı. Evet, İzmarit. Rast gelsin.
Karşıya da bakalım. Karşı taraf şu an birkaç kişi var. Devam ediyoruz. Yürümeye devam. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Normalde buralar boş olacak he. <laughs> Atacak yer bulamazsın, atacak yer. Atacak yer bulamazsın. Şimdi bomboş, demek ki balık yok arkadaşlar. Balık olsaydı kesinlikle dolu olurdu. Selamünaleyküm, rast gelsin. Yani şöyle bir manzara. Hop. Gayet güzel. Selamünaleyküm, rast gelsin. Evet, İstavrit abi karidesi satıyor. Ama bu saatte de bak buranın manzarası daha iyi arkadaşlar. Bak şöyle yaparsak biraz daha yoğunluk var bu tarafta. Ama ne var? Var mı balık? Bakıyorum şu an bir balık göremiyorum. Kovalarda çapar ile istavrit denemeleri devam ediyor. Devam ediyor, devam ediyor. Şimdi soruyorsunuz, ben güncel olarak yakın olduğum meralara gidiyorum. Size bilgi vermek için. Şöyle. Var diyor. Oh maşallah. Baksana ne güzel. İstavritleri toplamış abi. Bak burada da var biraz istavrit arkadaşlar. Tamam. Babacım rast gelsin, hayırlı işler. Eyvallah. Evet. Zaten bundan sonrası karşıya baktığım zaman karşıda da karşısı daha boş arkadaşlar. Bu Kasımpaşa tarafına bakan taraf böyle daha seyrek ama Üsküdar tarafına bakan taraf biraz daha seri. Burada da. Selamünaleyküm, rast gelsin abi. İşte bugün bakıyoruz. Güzel. Güzel ya. Bakın arkadaşlar. Hiç olmazsa İstanbul'u işimize çekiyoruz. Güzel. Devam. Yürüyoruz. Yürümek candır.
Aslında baktığınız zaman hiçbir şey değişmedi arkadaşlar ya. 38 yıldır devamlı git gel git gel köprünün üstündeyiz. Değişen bir şey yok. Bu kadar sakin olması gerçekten çok enteresan. Ama eskiden daha iyiydi insanlar. Şimdi biraz soğuk. Olsun. Güzel. Kimse kimsenin rızkını yiyemez. Kimse kimsenin. Neden insanlar selam verince almaz? Anlayamıyorum ya. Bak burada bir takımcı abi var. Hem yem satıyor. Bakın karides koymuş. İki tane üç tane site var. Verimsiz olunca. Güzel ya. Balıkçılar, köprücüler, istavritçiler. Oh. Oluyor ya. Var var. Attığım balığa göre, kullandığım takıma göre istavrit'e canlı canlı. Ey maşallah. Rast gelsin baba. İspari mi bunlar? İspari değil mi? Bayağı tutmuşsun. Rast gelsin. Vay baba isparileri yakalamış ya. Canavar canavar. Kefalciler. Vay bu taraf daha canlı arkadaşlar. Tıklım tıklım dolu. Eminönü tarafındaki ayak gayet heyecanlı. Heymiş. Vay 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 vay. Çeşit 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 çeşit. Çeşit çeşit. Çeşit çeşit. Ne ararsan var vallahi. Helal olsun. Bakın arkadaşlar. Gayet iyi.
İspari'yi yakalamış. Maşallah. Vallahi ya, fena değil, gideri var. Vallahi gideri var. Helal olsun. İşte bazı bölge bölge değişiyor arkadaşlar işte. Diğer tarafta bir şey yokken burada var. Evet sevgili dostlar. Önce Karaköy İskelesi'ne gittik. Ardından Galata Köprüsü'ne Üsküdar tarafına bakan, Boğaz tarafına bakan tarafını gezdik. Köprünün Karaköy tarafındaki yoğunluk azdı. Balık çeşidi de azdı ama ortadan sonra Eminönü'ne doğru ilerledikten sonra inanın balık çeşidi boldu. Gayet güzeldi, eğlenceli. Balık yavaş yavaş gelecek gibi ama şu anlık zannetmiyorum olsun. İstavrit var gördüğüm, İspari gördüğüm, İzmarit gördüğüm, kefal gördüğüm. Başka başka çeşit gördüm mü diye düşünüyorum. Yok, görmedim başka. Evet, başka çeşit yok arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Daha sezon açılmadı. Bekliyoruz. Tıklım tıklım olacak. Ne diyelim? Bir başka merada görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.